نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان نبينا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين Ya ayağın, Allah'a hak kat he, Allah'a hak kat he, Allah'a hak kat he, ve aziz kat Uca Allah'tan gözel adlarıyla, uca Allah'a dileyelim ki, kestiğiniz kurbanları, ettiğiniz salih emelleri kabul eylesin. Bugün he, kurban bayramıdır. Allah sizden ve bizden kabul eylesin. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve Lillahi'l hamd Aziz ve mehterem müsallallah. Bugün yaşadığımız bu hal, Müslümanların izzetlerindendir. Omar bin Khattab radiyallahu anhu buyurur. Nahnu kavmun Allah" illa izzetle biverihi ezelen Allah biz İslam'la izzetlenmiş bir kavimuz İslam'dan başka şeyde biz izzeti aktarsak Allah bizi zelil eder. Muhterem kardeşler Allah azza ve celle insanı ona ibadet etme için yaratmıştır. İnsanın dünyaya geliş meqsedi uca Allah'ı ibadette zikretmesidir. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de buyurur. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ Ben cinleri ve insanları yarattım ki beni ibadette teklesinler. Allah Azze ve Celle insanları yaratmayıp ki kabirlerde, pirlerde, ziyaretlerde Allah Azze ve Celle'ye ortak koşsunlar. İbadetin her havsı bir dövünü Allah'tan başkasına serfelesinler bütün ibadet dövlerinin hamısına ikâne layık olan, alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Aziz ve mekrem bir ben sizlere Allah'a şerif koşmaktan, ibadetin her hamsi bir dövünü Allah'tan başkasına serf etmekten çekindirilen ve uyarılan Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de buyurur. İnnehu men yüşrik billahi faqad harrama Allahu alayhi'l cennet ve mawahum naar ve ma li zalimin min ansar Kim Allah'a ortak koşarsa Allah azze ve celle ona cenneti haram eder onun gün gideceği yer cehennem olur onun orada hiçbir kemencisi olmaz Aziz ve değerli müslümanlar Bir müslümanın dini Allah Azze ve Celle'nin emrettiği İslam'ın ikinci rukunu namazın üzerinde dayanmaktadır. Ne olursa olsun asla namazı terk etmeyi göze almayın. İslam alimleri namazı terk edenin hükmü hakkında ihtilaf etmiştir. Bir namazı terk eden insanın günahı Allah katında selam yiyenin, zina yiyenin, içki çenir, uğurlu yiyenin günahından daha büyüktür. Namazı terk eden insanlar kıyamet günü küfür ehlinin imamlarıyla heşr olacak. Firavunla, Hemenle, Karunla neyin bakasına olursa olsun asla namazı terk edemeyin. Namaz terk olunmasın diye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurur. Ayağı üstte kılın. Bacar mısınız otura kılın. Bacar mısınız uzana kılın. Bacar mısınız yan tarafa kılın. Tamam. Suyla destemez alın. Aziz kardeşler, eğer suyla destemez almaktan acizsinizse torpağla teyemmüm, teyemmüm edin. Nihayet bir insanın ağlı üstedirse bu insanın namazı terk etmesi halal değil. Kıyamet günü bir kulun ilk soruşulacağı emel namazıdır. Ona göre ilk soruşulacağımız şeyi kıyamet günü asla terk etmeyin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu dünyadan köçerken bu ümmete son nesiyeti namaza namaza asla namazı terk etmeyin diye tövsiye etmiştir. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilahe illallah, Allahu akbar, Allahu akbar ve lillahi'l hamd. Aziz ve mühterem Müslümanlar zayıflıktan güvveye, kasımlıktan zenginliğe, düşmancılıktan kardeşliğe aparan yegane yol birlik ve beraberliktir. İslam ümmetinin birleşmesidir. Bir ve beraber olmasıdır. Ona göre Müslümanların birliği, beraberliği bir yumruk gibi olmaları vaciptir. Bunu terk edenler ise günah taşıyor. Ona göre İslam dininde birliği, beraberliği parçalayan, böyle zayıfleden ne varsa hamsı haramdır. Müslümanlar onu terk etmeleri vaciptir. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sahih hadiste buyurur. La tahasadu ve la tedabaru ve la tebağadu ve kunu ibadallah ikvana. Birbirinize haset fahıllık etmeyin. Birbirinizden yüz çevirmeyin. Birbirinizden Dil nifret etmeyin. Ey Allah'ın kulları kardeş olun. Hazret etme, pahıplık etme, üst çevirme, nifret etme. Kim beslemek? Müslümanların parçalanmasının elametlerindendir. Bunu terk etmeyse vaciptir. Onun için Müslümanların birliğine beraberliğinin vacip olmağının da biri de Allah Azze ve Celle'nin emri واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا الله لن بالن yapışın parçalanmayın başka bir Allah azza ve celle bilir ve Allah ve resulü ona tanaşu feteşru ve tzehhab rihukum hasbiru inna Allaha ve amul resuluna itaat edin mübahise etmeyin tartışmayın ihtilafa girmeyin zayıflere zayıflıyorsunuz. Sabırlı olun. Allah edenlerle beraberdir. Aziz ve mehterem Müslümanlar, birlik hatırına, beraberlik hatırına Müslümanların tevazu olması lazımdır. Kalplerindeki birliğe beraberliğe engel olan her şeyi çıkartıp atması lazımdır. Çünkü bugünkü günde İslam ümmetinin en büyük ihtiyacı olan şey Dirləşmələri bərabər olmaları yumruq kimi bir olmalılardır. Ən çox müsəlman üzər, müsəlmanların üzərində vacib olan budur. Birlik və bərabərlik, ixtilas, təqullah tövhə üzərində olmalıdır. Və beləliklə müsəlmanlar güclənir və müsəlmanlar izzətlərini. Əziz və hörmətli müsəlmanlar, yaşadığımız dövrün ən böyük müsibətlərindən biri də müsəlmanlar öz araları erkeklerine icazı vermesidir. Teneddüzların, Müslümanların ve insanların haksız yere malını pulunu yiyenlerin çoğaldığı bir dövürde yaşayılır. Onu bilmek lazımdır ki herkesin malı da, kanı da, canı da haramdır. Hiç kimse, hiç kimsenin haksız yere ne malını, ne canını, ne kanını bilmez. İnsan hakkı yemekten, başkasının mülkünü yemekten, başkasının servetine denetuzluğla en el, koyma, el, el koymaktan bütün Müslümanları çekindirirler. Allah'tan korkun. Allah Azze ve Celle esma ve esma bağışlamadığı günah sahibine kaytarılmadıkça insan hakkını yemektir. Her bir insan Allah yolunda şehit olsa bile Allah onun günahını bağışlamayacak. Hak sahibinin hakkını kaytarmadıkça. Bu qədər təhlükəli və çirkin günaha düşməkdən əsla və əsla çəkinmirəm. Ən çox musiqiatlardan, zinanın, fəhişəlinin, axlaqsızlığın ən çox yayıldığı dövəmdə yaşayırıq. Ailələrimizə, övladlarımıza, qızlarımıza, zəwcərimizə sahib çıxım. Zinanın və fəhişəlinin yaydığı bu dövrdə insanlığın hamısı böyük bir təhlükədadır. Məhz ona görə bütün zinaya fahişeyle aparan yolları Müslüman kesmeli asla izin vermemelidir. Aziz ve mühterem Müslümanlar, rüşvet yemek, haram mal yemek de en çok yayılan musibetlerdendir. Ve gayretsizlik, gayrusluk, bir insan ailesini kıskanmaması, hayaya hayat halen getirmesi şekilde onların giyinmesine izin vermesi de en çok yayılmış musibetlerden biridir. Eğer sen zövceni sevirsense, eğer sen kızını sevirsense, bacını sevirsense, anamı sevirsense, neslinde ve kökünde olan kadınlara hürmet koyursansa, onları hayadan çardası giyimlerle süs süsleme, süslemelerine izin verme. Müslümanın en büyük mülkü sahip olduğu iffetli kadındır. Eğer bir kişinin zövdesi yanlışlara yol verirse, sebeplerden biri de kişinin bu şeylere göz yummasıdır. Aziz ve mühterem Müslümanlar, Uca Allah'tan dilerim, sizlerden ve bizlerden salih ameller kabul eylesin. Ve akulü ma tesma'un ve estağfirullahil azim aleyhi ve lakum ve lisan-i muslimine min kulli zem, festağfiruhu innehu huvel gafur rahim. Tekfir! Allah!